Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda videoyu P K X D'ye başlatmadım. Çünkü Damla benden profil fotoğrafını istemiş. Şu şekilde. Yaptığım profil fotoğrafı buradan hemen göstereyim. Bu arkadaşlar. İlk olarak ben İb Ay, Ibis Panti dedim. Pinterest kullanmıyorum. Şimdi indirmem lazım bunun için. Bu neymiş? Lisa. Lisa var, Jisoo var, bir de kediler var. Neyse indi. Şimdi gireceğiz. Şimdi ben bunu yapıp de geleceğim. Evet arkadaşlar, yaptım. Bu ne be? Şurada var arkadaşlar. Background yazacağız. Şurada mesela buna tıklayın, alttan bir sürü bulabilirsiniz. Soft yazarsanız daha böyle pembemsi çıkar. Buradan böyle istediğinizi kaydedeceksiniz. Kaydetmeyin de şöyle fotoğrafını çekebilirsiniz. Şöyle çekelim. Buradan kırpmayı deneyeceğim. Kırptım. Bunun için şimdi CapCut'a gireceğiz. Buradan böyle ekliyoruz. Fotoğraf ekleden karakterimizi ekleyeceğiz. Ben bunu ekleyeyim. Ama böyle en ortaya koyacağız. Siz istediğiniz fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Şurada. Şimdi şuna iyi bakın. Öğeler kısmı var aşağıda. Oraya tıklayacağız. Ay pardon, düzenli kısmına tıklayacağız. Öğelerin yanında. Oradan hemen fotoğrafa tıklayacağız ve arka plan kaldır diyeceğiz. Hı. Şu şekilde ben de iyi kaldırmadı. Olsun, daha iyi kaldırabiliyor bu arada. Şu şekilde falan ayarlayın siz. Ben başka fotoğrafları deneyeyim. Mesela rastgele emoji seçeyim. Bunun arka planını kaldıralım. Kaldırdım. Şimdi buradan çıkartmalardan istediğiniz çıkartmayı ekleyeceksiniz. Yani eklemek zorunda değilsiniz. Böyle direktman koyarak da yapabilirsiniz. Fark etmez, ben orada ekleme yapmıştım. O yüzden bu şekilde ekleyebilirsiniz. Bye bye.